Evet.
Yok yok.
Burada da büyük bir domalan daha var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel.
Etrafını açayım da.
Açtı. Bu büyük bir şeye benziyor.
Bu büyük bir şeye benziyor.
Of, şuna bak ya. Ana. Vay vay vay, şuna bak ya. Şuna bakın arkadaşlar, 1 kilo var ya. Şuna bakın ya. Bu kadar güzel olur mu? Şuna bakın ya.
Ver çek şunu, videosunu çek de at bana atarsın.
Şuna bak.
Domalanın ağ babası bunlar. Ağ babası.
Bu iki oldu.
İki oldu bu, iki.
Ay vay.
Bu arada şunu da göster gayrı.
Al ikisini de eline al dayı. O büyükleri. Dayı ne yaptın sen ya?
Domalanın kralı bu, kralı.
Süper. Süper. Şimdi arkandan merayı görür adam. Tamam, şuranın şeyinde bulmuş der, hemen gelir.
Gidelim.